Ormus Gold aldım. 3 gün içinde 2 paket sigarayı 2 gün içinde 3 paket psikiyatri ilaçlarını bıraktım. 3 paket psikiyatri ilaçlarını bıraktım. Ormus Gold almış. 10 gün içinde 3 adet psikiyatri yani antidepresanlar diyor. Psikiyatrik ağır ilaçları bıraktım. Kimyasal ilaçların yan etkileri çok. Ormus Gold süper, yan etkisi yok demiş. Tabii ki mesela buradan herhangi bir kimyasalın, ilacın Google'dan ilaç rehberine baktığınızda yan etkisi diye en az 50 tane yan etkisi sayıyor. 10 günde 3 adet psikiyatri ilacını bıraktım diyor. 3 çeşit psikiyatrik antidepresanlar, psikiyatrik ağır kimyasallar kullanıp hepsini bıraktım Ormus Gold'la diyor.